Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Yepyeni videoyla tekrardan sizlerleyiz. Pet rehberi yani hayvan kafesi videosuyla karşınızdayım. Uzun zamandır bu videoyu bekliyordunuz ama öncesinde iyi bir araştırma yapmam gerekiyordu. Size tek tek notlar çıkardım arkadaşlar. Hepsini size tek tek detaylı bir şekilde anlatacağım. Bu videomuzda bir peti basarken gereksinimler, bu petleri tek tek hangi birini hangi seviyede bırakmanız gerekiyor onlar. Bu sağ taraftaki geliştir aşamaları nasıl yükseltmemiz gerekiyor? Elimizdeki malzemeleri hangi etkinlikte kullanmamız gerekiyor? Yani petlerle alakalı her şeyi bu videoda size anlatacağım. Umarım işinize yarar. Videoyu beğenip yorum yaparsanız çok sevinirim. Öncelikle bir petlerimizi tanıyalım. İlk oyuna başladığımızda üç tane zaten pet geliyor. İlk petimizin yeteneği inşaat hızı veriyor. İkinci petimizin yeteneği arkadaşlar ne veriyormuş? elli tane enerji kazandırıyormuş. Üçüncü petimizin yeteneği bir kaynağı toplama yaptığımız zaman bu peti bastıktan sonra o kaynağa gittiğindeki oradaki tüm kaynakları topluyor ve geri geliyor. Sonra bekleme süresine giriyor. Dördüncü petimiz evcil hayvan maması veriyor. Beşinci petimiz e, takımımızın yani kendi sağ, pardon rakibimizin arkadaşlar e, sağlığını düşürüyor. Bu çok çok değerli. Sonrasında diğer aslana geçiyoruz. Bize rastgele bir ödül veriyor. E, ayıya geldiğimizde iki saat boyunca intikal hızını arttırıyor ve rakiplerimizin öldürücülüğünü azaltıyor. Diğer petimiz iki saat boyunca bizim saldırımızı arttırıyor. Son petimiz, şu an oyunda olan son pet ise iki saat boyunca ekip kapasitesini arttırıyor. Bunun dışında arkadaşlar üç tane daha pet gelecek. Ben size o üç petin şeylerini, yeteneklerini falan da söyleyeceğim. Ona göre hazırlıklı olursunuz. Henüz şu an oyuna eklenmedi ama ilerleyen aşamalarda gelecek petleri ben size tek tek anlatıcı olacağım. Şimdilikle öncelikle girelim. Oyuna yeni başladığınızda zaten dediğim gibi bu üç yeni pet geliyor ve sağ tarafa bir tane etkinlik geliyor. Benim size tavsiyem o etkinlikteki tüm şeyleri, görevleri yapın. Ekstra alabildiğiniz kadar pet malzemesi almaya çalışın arkadaşlar. Ama size şunu tekrar söyleyeceğim. İlk petimizi e, açabilmemiz için şehir merkezimizin, şehir merkezimizin on sekiz seviye olması gerekiyor. Sonrasında gri kurt geldi. Gri kurt geldiği zaman arkadaşlar petin temel şeyi şudur. Petin seviyesini yükselttiğimizde burada bizim saldırı ve savunmamız artar. Yüzdesi olarak ilk petlerde daha az artar. Sonraki gelen gelişmiş petlerde daha yüksek bu olacak. Bunu zaten göreceksiniz. Aynı şekilde geliştir kısmı var. Burada da bu hiç yükseltilmemiş aşaması gri renkte oluyor. Sonra yeşil renge dönüşüyor burayı tamamladığınızda. Sonra mavi renge dönüşüyor. Mor oluyor. Kırmızı oluyor. Kırmızıyı da fullendiğinizde, fulllediğinizde Bu kahraman, bu pet fullenmiş oluyor. Elimizde bir tane geliştirmek için mavi işaret, bir tanesi de kahverengi işaret var. Bunlara da gireceğim. Şimdi oyuna yeni başlayan arkadaşlar için kesinlikle tavsiyem şu. İlk petimizi, yani bu petimizi kırk seviye yapın bırakın. Çünkü zaten arkadaşlar oyunun başında siz bunu yükseltene kadar e, malzemelerinizi kullanıyorsunuz. Mama, cartçut falan. Bunu kullandığınızda yüzde on iki inşaat hızı alıyorsunuz. Sonraki aşamaya geçmek için bir sürü malzeme kullanmanız gerekiyor ve sadece yüzde üç inşaat hızı artıyor. Ve bu genel yüzde üç olarak size yansımıyor. Diyelim ki yüz e, inşaat hızınız var. Bu eklenince yüzde yüz on iki oluyor. E, bunu ekleyeceksiniz, yüzde yüz on beş olacak. Şuradaki yüzde üç için gidip bunu kırktan elli yapmanıza kesinlikle gerek yok. Hemen ikinci petimize gelelim. Gri kurt petimiz arkadaşlar. Bu petimiz ise yine aynı şekilde kesinlikle kırk seviye yeterli. Günlük elli tane enerji veriyor. Zaten enerji çantanıza gelmiyor. Sol üstteki bara ekleniyor. Onları harcarsınız. yirmi üç saatte bir vermesi bizim için zaten yeterli. Zaten süre artık full sabit. Ve elli tane enerji yeterli. kırk seviye olduğunda hem buradaki saldırı ve savunmayı almış oluyorsunuz ve kırk seviyeyi yükseltmek sonraki seviyeler için biraz daha kolay diyeyim. En azından elli ve altmış için daha kolay. Oralara gitmemize gerek yok. Üçüncü petimize gelelim. Bizon. Bizon kaynak toplama arkadaşlar. Bunu da aynı şekilde <clears throat> kırk level yapabilirsiniz. kırk level yaptığınızda bir günde iki kere kullanabiliyorsunuz. yirmi üç saate düşüyor. Bu sizin için çok çok yeterlidir. Kaynak toplama etkinliklerinizde işinize yarar. Diyelim ki bu peti bir yere göndermeden önce kaynağı buna basıyorsunuz. Sonra kaynağı yolluyorsunuz, topluyor. Şöyle bir şey yapabilirsiniz. Etkinlik gelmeden önce işte yirmi üç saat önce falan bastınız ama kaynak toplamadınız. O et, şey yetenek sol üstte aktif oluyor. Daha sonrasında etkinlik geldikten sonra kaynağı toplarsınız. yirmi üç saat geçmiş olur. Sonra bir daha toplarsınız. Yani öyle bir şey var ama gereksiz. Zaten yirmi üç saate düştüğü için problem yok. yirmi üç saate düşmeden önce, yani bir günden fazlaysa bu dediğimi yapmanız daha mantıklı olacaktır. Şimdi diğer petimize gelelim. Dediğim gibi Bizon da kırk levelde kalacak. Şimdi Çita'ya geçiyoruz. Çita bize evcil hayvan maması veriyor. Çita'yı kırk yapmak mantıklı. kırktan elli, altmış ya da yetmişe getirmek mantıklı değil. üç yüz elliden dört yüz tane evcil hayvan maması veriyor. Ya buradan buna geçiş yaptığınızda arkadaşlar yükseltirken ki harcadığınız maliyeti karşılamıyor. Yani karşılamıyor dedim. Çok çok uzun sürelerde karşılıyor. Bence kesinlikle basmak mantıklı değil. kırk seviye çita için idealdir. Bir sonraki petimiz geyik. Ve oyundaki ilk savaş petimiz. Bizdeki oyundaki savaş petleri bizim için çok değerlidir arkadaşlar. Rakibin sağlığını azaltıyor. Şimdi oyundaki en değerli şey yeteneklerden bir tanesi budur. Sağlık ve öldürücülük çok değerlidir. Ve petlerin şöyle bir özelliği var arkadaşlar.
Petlerin yeteneklerini bastığınızda rakibinizin, e, işte şu son seviyeye getirdiniz diyelim. yüzde beş azalıyor ama ya da yüzde beş kendinizinkini arttırıyorsunuz ama bunu yüzdesel olarak yapıyorsunuz. Petlerin yetenekleri sizin istatistiklerinize ya da rakibin istatistiklerine artı olarak yansımaz. Tamamen çarpan olarak yansır. O yüzden petlerin yetenekleri çok değerlidir. Oyunda zaten birkaç tane çarpan olarak etki eden şeyler vardır. Petler de bunlardan biridir. Detaylı savaş raporu ya da savaş sanatı adında bir video çektiğimde orada hangilerinin çarpan, hangilerinin artı olarak eklendiğini anlatacağım. Ee, bizim bunu elli yapmamız gerekiyor arkadaşlar. elli yapıp bence bunu bırakın. elli seviye en azından düşük yatırımlı arkadaşlar için yeterlidir. Balina arkadaş tabii ki buradaki tüm petlerin hepsini mecburen fulllemek zorunda kalacak. Bir sonraki petimiz Aslan. Ha, geyiği anlattık değil mi? Evet. Aslan'a geçiyoruz. Aslan arkadaşlar <clears throat> rastgele ödüller veriyor. Whiteout Survival'da bu pet çok kötü bir pettir arkadaşlar. Çünkü bayağı, e, öd-, iyi ödül verme istatistikleri düşüktür. Biz genelde bunu şey yapıyoruz. Bu pet geldiği zaman bir sonraki pete açabilmemiz için, onu yakalayabilmemiz için bu peti on beş ya da otuz beş seviye yapmamız gerekiyor. O seviyede yapıp bırakıyorduk. Ama siz şansınıza güveniyorsanız ve Kingshot'ta iyi ödüller veriyorsa bunu da seviyesini yükseltebilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Ama dediğim gibi Whiteout Survival'da rezalet ödüller veriyor. Kingshot'taki ödül istatistiğini bilmiyorum. Şimdi Bozayı'ya geçebiliriz. Bozayı yüzde yirmi beş intikal hızı, tabi maksimum seviyede, ee, ve düşman öl-, düşmanların öldürücülüğünü yüzde beş azaltıyor. Bu da bizim için çok değerli. Balinalar için şöyle bir şey söyleyebilirim. Ee, rally savaşlarında, şato savaşlarında rally açtığınızda, e, bu peti kullandıktan sonraki intikal hızınızı kontrol edin. İntikal hızınız değişecektir çünkü. Bu sizin için önemli bir şey olabilir içeriye girme süreniz. Ee, bunu da elli yapacaksınız arkadaşlar. elli olması düşük yatırımlı oyuncular için kesinlikle yeterli. Ve bunu yaptıktan sonra en önemli petlerimiz S S R petimizin ilkine, yani dev gergedanına geçiş yapıyoruz. Buraya geldiğimizde ise bu oyundaki en değerli petlerden biridir yine. Bizim kendi saldırımızı yüzdesi olarak artırır ve on seviye yaptığımızda yüzde on iki saat boyunca saldırımızı artıracak ve yüzdesi olarak artıracak. Yani bin saldırı istatistiğimiz varsa bin on değil bin yüz oluyor. Bizim için çok değerli. Bunu yetmiş yapıp bırakıyoruz. Maalesef çok fazla yükseltemiyor düşük yatırımlı oyuncular. Çünkü o kadar malzemeleri olmuyor. yetmiş yapıp bırakacağız. Bir sonraki petimize geliyoruz. Ee, Kudretli Bizon. Bunların isimleri çok garip ya. Neyse. Ee, ekip kapasitesini arttırıyor. Düşük yatırımlı için en değerli pet budur arkadaşlar. Bunu diğer, e, petlerin aksine yetmiş, elli, altmış falan değil. Bunu seksen yapacağız. En yüksek bunu yapmaya çalışacağız. Ekip kapasitesi düşük yatırımlı oyuncular için çok değerlidir. Şimdi normalde petlerimiz burada bitiyor. Ama tabii ki devamı gelecek. Ben size, e, oyun getirmeden nelerin geleceğini söyleyeyim. Siz ona göre hazırlıklı olun. Bir sonraki pet gelecek pet de arkadaşlar rally kapasitesi artacak. Örnek veriyorum. İşte bir milyonluk, bir buçuk milyonluk rally açabiliyorsanız onun üstüne yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin daha fazla ralliler açabileceksiniz ve katılımcılar daha fazla asker katılabilecek ona gibi düşünebilirsiniz. Bu düşük yatırımlar için değerli değil. elli seviyede yapıp bırakın. Ama e, rally açan bir oyuncuysanız bunu yükseltebilirsiniz. Ondan sonraki gelecek pet sizin öldürücülüğünüzü arttıracak. Onu yetmiş yapıp bırakın. Ondan sonraki gelecek pet sizin savunmanızı arttırır. Onu da yetmiş yapın bırakın. Hepsi bu dediğim seviyelere geldikten sonra arkadaşlar tüm S S R petleri, yani şuradan S S R'ı görebilirsiniz. Hepsini yavaş yavaş seksene götürebilirsiniz. Diyelim ki hepsi seksen oldu. Hepsi seksen olduktan sonra geriye doğru dönün abi. Burada savaş petleri vardı. İşte ne veriyordu? Öldürücülük niteliğine şey yapıyorduk. Bozayı. Bozayı'yı kaçta bırakmıştık abi? ellide yapın bırakın demiştik. Gidin abi bunu altmışa yükseltin. Sonra bir tane daha petimiz vardı yine. Bu muydu? Galiba buydu. Bunu da ellide bırakmıştık. Bunu da altmışa yükseltin. Artık bunlar zaten oyunun çok ileri aşamaları. Zaten malzemeniz muhtemelen yetmeyecektir. Ben size bir, bir buçuk belki iki yıllık bir şeyi söyledim. Umarım bu kısımlar, şimdiye kadar anlattığım kısımlar işinize yarar. Şimdi çok daha farklı bir yere geleceğiz. Pet kutuları, elimizdeki malzemeler. Petlerimizi yükseltirken mama gerekiyor. Bu mamalar hiçbir etkinlikte puan vermez. Ama dönüm noktalarına geldiğinde sizden ekstra malzemeler ister. İşte bu malzemeler neymiş? Hemen şöyle bir bakalım. Çantamıza geldiğimizde burada sandıklarımız var. Burada büyüme kılavuzu, besleyici iksir ya da terfi madalyası var. Şimdi ben size bir tablo göstereceğim. Hangi peti yükseltirken sizden ne kadar ne malzeme istiyor. Ee, bendeki tablodaki va-, e, görseller biraz farklı. Whiteout'a göre uyarlanmış versiyonu. Şu ortadaki mama zaten. Ortadaki sizdeki kitap. Ee, şurada ortada iksir var. En sağda da şurada gösterdiği terfi madalyası var. Onunla aynı şeyi görebilirsiniz. Aynı şey gibi düşünebilirsiniz. Bunu S S falan alın arkadaşlar. Bu ilk pet. Bunlar yeşil petler, mavi petler, mor petler. Bunlar da aslan burada gözüken S S R pet, petler oluyor. Yani yüz seviyeye kadar gelen pet oluyor. Bundan sonraki gelen tüm S S R'larda bununla aynı malzemeyi isteyecektir. O yüzden herhangi bir sıkıntı yok. Bu kısmı S S alıp, e, bir şeyi yükseltirken öncesinde sizin ihtiyacınız ne varsa buradan görüp ona göre bu sandıkları açabilirsiniz veya toplayabilirsiniz. Dediğim gibi sandıklar çok değerli. Bu sandıkları ittifak mağazasında haftalıktan kesinlikle her hafta çekin. Yani gidip, e, paranızı, buradaki ittifak jetonlarınızı saçma başka yerlere kesinlikle kullanmayın. En değerli şey bu. Sonrasında mama alabilirsiniz. Ve transfer bileti de değerlidir transfer olmak istiyorsanız. Ama önceliğiniz kesinlikle bu. Sonrasında evcil hayvan maması olacak. Bilginiz olsun. Şimdi diğer bir bilgimize gelelim.
Ee, bu malzemeleri peki nerede kullanacağız? Dediğim gibi mama dışında bastığımız her şey, işte şunların geliştirme kısımları, bu iki malzeme de etkinlikte puan verir. Gelişim aşamasında yükseltirken biraz önce gösterdiğim üç malzeme de şey verir, puan verir. Bunları etkinlikte kullanacaksınız. Peki hangi etkinlikte? Ee, oyunda bir tane etkinlik geliyor. Maalesef adını hatırlayamadım, size gösteremeyeceğim. Şunun gibi düşünün. E, ittifak harekatı gibi düşünün. Etkinliğin ismini yazarsanız arkadaşlar, en azından yorumlarda sabitleyeyim, arkadaşlar bilsin. Ee, görevler yaptığınız, aslında bunun gibi değil de şöyle subay projesi gibi geliyor ama beş gün mü altı gün sürüyor. İttifakça yapıyorsunuz. Orada görevler falan oluyor beş altı gün boyunca ya da bir hafta boyunca. Orada kullanabiliyorsunuz. Orada görevleri var. Bence orada kullanmanız sizin için çok daha iyi olacaktır. Etkinliğin ismini sizden rica ediyorum. Şimdi diğer bir kısma gelelim. Oyundaki petlerle alakalı en değerli kısma. Petlerin geliştir kısımlarını nasıl yapacağız? Abi geleceksin oyun başında. Bu pet geldi. Geliştire geleceksin. Bunu yeşile götüreceksin, bırakacaksın. Bir sonrakine geleceksin. Bunu yeşil yapacaksın, bırakacaksın. Buna geleceksin. Yeşil yap, bırak. Yeşil yap, bırak. Abi böyle sona kadar tamamladın. Sonra son pete geldin. Tekrar geldi bu. Yeşil oldu tüm petlerin. Bunu abi götür, e, şeye, işte yeşilden maviye götür. Sonra gel buna. Bunu yeşilden maviye götür. Bu arkadaşın hesabında bayağı yanlış basılmış bu arada. Buradan gel tekrar yeşilden maviye götür. Böyle saçma sapan ayrı ayrı gidip bir bunu mora yükseltmeye çalışıp sonra gidip diğerini bu şekilde beyazla falan bırakmayın. Aşırı anlamsız. Ee, bunları basarken e, şu sağ taraftakiler inanılmaz değerli. Bunları gidip sakın buralarda falan kullanmayın. Çok fazla yükseltir ama anlamsız. Bunları S S R petlerde özellikle mavinin ortasından sonra kullanabilirsiniz. Diğer petlerde ise mordan sonra kullanabilirsiniz. Petlerle alakalı söyleyeceğim şeyler bitti arkadaşlar. Umarım işinize yaramıştır. Balina arkadaşlar için petler çok değerli. Bunların seviyeleri de çok değerli. Geliştir aşamaları da çok çok değerli. İki tarafın hesabında full olduğu durumlarda buraları fullleyen kişinin çok rahat bir şekilde savaş kazandığını çok fazla kez gördüm. O yüzden dikkatli olun. Özellikle balina arkadaşlar elmaslarını zaten hesapta beş on milyon elmas var diye gereksiz yerlere kullanıyorlar. Bu kısımları fulllemeden bence elmaslarınızı boşa harcamayın. Ee, onun dışında dediğim gibi söyleyeceğim çok bir şey yok. Umarım video faydalı olmuştur. Umarım bu videoyu izleyene kadar petlerinizi çok yanlış yükseltmemişsinizdir. İttifaktaki, çevrenizdeki arkadaşlarla, sunucudaki arkadaşlarınızla videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. İnsanlar hata yapmasın. Düzgün ve keyif alarak bu oyunu oynasınlar. Şuradaki maceralarda düzenli olarak günlük kesin girip yapın. Bunlarla alakalı herhangi bir trik nokta, önemli bir nokta yok. En azından benim bildiğim yok. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.